Evet arkadaşlar, Didi'yi nasıl kahve şekline döndürüyorum videosunu çekiyorum. Evet, şöyle köpüklü bir didimiz var. Bunu iyice böyle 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 çalkalıyorsunuz. Burada da link şişesi var. Bunu su şişem olarak yapacağım. Bakın arkadaşlar, böyle bol köpüklü Türk kahvesi veya ne dersiniz işte. Latte yapacağım şimdi. Hazır olun. Evet, lattemiz hazır. Ama koyu bir latte oldu. Şöyle koysam kamerayı. Evet. Çalkalıyoruz, çalkalıyoruz, çalkalıyoruz. Çalkala, çalkala. Oh, oh. Çalkala, çalkala. Bakın arkadaşlar, mikser gibi. Mikserlik videosu. Arkadaşlar latte oldu, görüşürüz. Görüşürüz, vallahi latte oldu. Koyulaşmasın. Oh, düştü. Koyulaşmasın, döverim. Döverim, koyulaşma. Koyuluklar geliyor arkadaşlar, bak. İflas ediyor şu an. Full kahverengi. Bakın arkadaşlar nasıl dönüyor. Ey. Arkadaşlar gördünüz mü? Aradaki farkı koyuya döndü. Arkadaşlar bayağı bir köpük oluştu benim didimde. Arkadaşlar bu bu arada Fuse'de değil, Didi. Didi'de bunu yapabilirsiniz. Lipton, bizde de Lipton var da. Şimdi bununla yapacağım. Bak mikserlik kardeşim. Mikserlik öğrenin. Emre'den mikserlik dersi. Uuu, kasırga gibi dönüyor. Evet çalkala çalkala. Durduracağım videoyu, dur. Arkadaşlar durdurdum birkaç saniye. Çalkalıyoruz, çalkalamaya devam ki şöyle. Bakın. Değişime bakın. Dikkatle izleyin. Değişime bakın. Gördünüz. İşte köpüklü köpüklü. Hatta açıp da göstereceğim.
Aman ha, videoyu durduruyordum lan. Ağız çekiminden çekiyorum. Evet. Şimdi çalkalamaya devam ediyoruz arkadaşlar. Çalkalıyoruz. İyice çalkalaman gerekiyor bunda. Abi, şişenin şeyi, şekli şemali değişti buna. Neyse arkadaşlar, biz konumuza dönelim. Ay çiçek ya. Uy, sese bakın arkadaşlar. Sanki araba vurmuş gibi böyle. Yayaya çarptım şunu bakın. Yayaya çarpıyorum, hazır mısınız? Oh yeah. Çalkala çalkala oh. Hop. Oğlum latte'ye döndü lan bu. Oy oy. Bakın latte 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 görüyor musunuz? İyi izleyin. İyi izleyin latte. Evet arkadaşlar. Videonun bu bölümünde de ah çanta hazırlıyoruz. Link şişesi bizi karşılıyor. Bakın burada da pohlusu var. Pohlusu. Severseniz alın. Arkadaşlar linkleri biriktiriyorum. Evet şimdik neymiş bizim programımız? Ne yarın arkadaşlar? Perşembe.
Emre, bundan yer misin?
Evet yarın bakın. Kamera odaklamıyor. Kamera kamera. Odakla şunu, odaklamasını bekliyorum. Bekleyeceğim lan. Odakla. Arkadaşlar boş verin, odaklamıyor. Perşembe. Yemin ederim ha odakladı ya. Perşembe. Bakın fen bilimleri var.
Kardeşim nerede bizim fen bilimleri şeyimiz? Kitabımız yok mu fen bilimleri kitabımız? Arıyoruz arıyoruz bulamıyoruz. Arıyoruz arıyoruz burada. Şöyle fen bilimleri. Oo. Her yeri bulantı içinde yaptım. yirmi dört. Yarın yarın. <clears throat> Matematik. Hemen matematiği bakıyoruz çantamda mı? Yürü git. Ablamın terlikleri mükemmel. Evet bakıyoruz. Burada mı? Sosyal. Matematik. Burada ne var? Din kültürü. Din kültürü. Din kültürü kitabını da koyuyoruz. Sosyal bilgileri atıyoruz böyle, atıyoruz. Yürü git lan diye atıyoruz. Sonra kitap koyuyoruz. Kitap, kitaplar, kitap, kitap. Arkadaşlar kusura bakmayın. Notu, nutuktan iyice sıkılmaya başladım. O yüzden Don Quixote alacağım. Don Quixote. Don Quixote. Arkadaşlar bakın. Şöyle Don Quixote adlı benim bir kitabım var şöyle. Don Quixote, onu alacağım. Nutuğu da şeye koy, kitaplıklara. Ya da Hacivat'la Karagöz mü koysam? Bir de Türkçe var arkadaşlar. Türkçe. Türkçe nerede? Tamam, Türkçe de tamam. Fen bilimlerini koyuyoruz. Arkadaşlar bu arada ben kitap yazıyorum. Bakın kapak resmi şöyle. Bu benim fut... Bak buna okuldaki bütün çocukların ayağı değdi diye koyuyorum. Böyle şeyler var. Da futbol ve ötesi çıkıyor. Bir hafta sonra.
Şöyle birinci sayfasını yazdım. İkinci sayfasına geçiyorum daha. Bir iki haftaya çıkar ya. Üç haftayı bulmaz, merak etmeyin. Bir iki haftaya kitap <coughs> bir iki haftaya kitap şey yapacağım. Hediye kutumda. <coughs> Burada <coughs> hediye kutusu var. Böyle kağıtlar var saçma sapan. Arkadaşlar bu benim dilek kutumdu. Arkadaşım yapmıştı. Sizin hatırınıza bir tane dilek, dilek çekiyorum bakın. Hazır mısınız? üç iki bir üç iki bir. Konsere gideceksiniz arkadaşlar. Bakın. Konsere gideceksin yazıyor. Evet. Her gün dilek çekiyorum ben buradan. Dilek kutumuzu da buraya koyuyoruz. İyi günler. Hoşça kalın.